Uludağ'ın eteklerinde, zamanın neredeyse durduğu bir köy. Tarihi yedi yüz yıl öncesine uzanan Osmanlı'nın ilk yerleşimlerinden biri. Cumalıkızık. Daracık taş sokaklarında yankılanan ayak sesleri yüzyılların izini taşır. Mavi boyalı ahşap evler, mor salkımlı avlular, taş duvarlar. Her detay geçmişle bugünün el ele tutuştuğu bir yaşam hikayesini fısıldar. Burası sadece bir köy değil, bir kültür mirası, yaşayan bir tarih sayfası. UNESCO'nun Dünya Mirası listesine giren bu nadide yerleşim, Osmanlı sivil mimarisinin en özgün örneklerinden biridir. Cumalıkızık'ta güneş, sabahları taş sokaklara nazlı nazlı vurur. Tandır dumanı yükselirken tarihi konakların kapıları hala misafirperverlikle aralanır. Burada zaman acele etmez. Her şey dingin, her şey anlamlıdır. İşte biz de bu videoda sizi yalnızca bir köye değil, bir dönemin ruhuna, bir medeniyetin izine doğru yolculuğa çıkarıyoruz. Burası Cumalıkızık. Osmanlı'nın kalbinden günümüze ulaşan bir zaman kapsülü.